Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies, family.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda OwO Huntbot hakkında konuşacağız arkadaşlar. İlk önce Huntbot'umuz ne işe yarıyor onu anlatayım kısaca. Arkadaşlar, Huntbot bizim uğraşmadan yani bize hayvan toplayıp getiriyor gibi düşünebilirsiniz kısacası. Hemen gösterelim Huntbot'umuzu. Şimdi arkadaşlar, bu Huntbot'ta farklı farklı leveller var. Farklı farklı olaylar var. Ee, bu Huntbot'un ilk önce Efficiency'den başlayalım arkadaşlar. Efficiency arkadaşlar, saat başında avladığınız hayvan miktarı. Yani bir saatte mesela ben şu an seksen hayvan avlıyormuşum. Zaten botum da mavi, yani epic bot olarak geçiyor. Saat başına avladığınız hayvan sayısı. Bunu arkadaşlar e, yükseltmeniz iyi olur. Yani daha fazla hayvan avlarsınız ve daha fazla e, yüksek ranktaki hayvanları çıkarabilirsiniz. Duration'da avlanma botu süresi. Bunu arttırırsanız da hayvan sayınız artar. Çünkü hani saatte seksen avlanıyorsam saati arttırırsam iki saatte yüz altmış, üç saatte öyle artar yani. Tabii onar dakika onar dakika olarak artıyor bu. Ee, ondan sonra arkadaşlar cost, ödediğimiz para miktarı hayvan başına arkadaşlar. Mesela ben dört yüz altmış dört hayvan avlıyorum. Yani botumla dört yüz altmış beş hayvan av, dört yüz altmış dört hayvan avlayıp geliyor. Bu hayvanlara karşı tanesine sekiz ödediğim zaman üç bin yedi yüz on iki oluyor. Ama on ödeseydim mesela, sizde zaten ilk başta on olacak. O yüzden on olsaydı dört bin beş yüz K üzeri olacaktı yani. Parasını azaltıyor. Bunu çok değil ama bir iki level yükseltmenizi tavsiye ederim. Zaten ben de sadece iki level yükseltmişim. Çünkü on olduğu zaman bayağı fark ediyor. Gain arkadaşlar, gain e, avdan gelen esans gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi bot gidiyor ya mesela, benim beş virgül sekiz saat gidiyor. beş virgül sekiz saat boyunca saat başında sekiz yüz yetmiş beş esans, yani beş virgül sekiz saat sonucunda beş bin esans. Bu esanslarla arkadaşlar botu yükseltiyoruz. Onu göstereceğim zaten. Experience arkadaşlar, deneyim. Ee, bununla arkadaşlar bot ava gittikten hemen sonra takımımıza X P getiriyor arkadaşlar. Yani saat başında yedi yüz otuz beş X P'den dört bin, dört bin iki yüz altmış üç X P veriyormuş bana toplamda beş virgül sekiz saatte. Radar arkadaşlar, avladığınız hayvanların nadirlik oranını yükseltiyor arkadaşlar. Yani bunu yükseltmesi de birazcık zor oluyor. Leveli hani fazla istediği için. Hani çok fazla öz istediği Bence arkadaşlar sıfırdan başlıyorsanız ilk önce efficiency ve duration'ı yükseltin arkadaşlar. Çünkü bu ikisi hayvan sayınızı arttırıyor. Sonra sırasıyla söylüyorum. Sonra bana kalırsa arkadaşlar cost'u yükseltin bir level. Ondan sonra gain'le radarı yükseltin. Yani gain'i de yükseltmeniz mesela cost'tan hemen sonra kesinlikle gain'i yükseltin. Yani cost'tan önce de olabilir. Çünkü gain sayesinde hani mesela her bot geldiğinde ben beş K esans direkt öyle kazanıyorum. Yani hayvanların özünü çıkarmak yerine oradan direkt gelenle de yükseltebilirsiniz. Yani çok yüksek seviyelere ulaştırırsanız daha iyi olur. Mesela şu an bir tane Patreon hayvanı, işte Common, Uncommon, Rare, Epic, bunlardan iki K çıktı mesela ama bot geldiğinde direkt beş K oluyor. Sonra arkadaşlar e, sırasını da söylediğime göre şimdi yükseltme komutunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce OwO komutu, bende kısaltılması W olduğu için benim serverımda. OwO upgrade. Upgrade böyle yazabilirsiniz ama böyle uzun A P G yani direkt U P G yani direkt kısaltmasını yazabilirsiniz. OwO upgrade efficiency, pardon yanlış yazmışım, ben de anlayamıyorum neyi hata yapmışım, nerede hata yapmışım diye. Şimdi arkadaşlar mesela bunu mesela şimdi dört bin beş yüz yani on bir bin üç yüz yetmiş birde dört bin beş yüz vermişim. Daha yani on bir bine tamamlaman gerekiyor bunun level atlaması için. Yani mesela kaç K gerekiyor? Büyük ihtimalle altı, altı buçuk K gibi bir şey gerekiyor arkadaşlar. Ben de şu an yok. Örnek olarak diyorum yani. Tamamlayın arkadaşlar levelini yani. Bütün olanı mesela şu mesela şu an bin yok bende. üç bin falan ya da dört bin falan var. Hepsini ona basmayın. Level atlayacak kadar basın. Kalanını da başka birinin level atacak, atlatacak kadar basın. Çünkü hepsini ona basarsanız yarım levelde kalacak. Birisini tam level atlatmak varken o yarım levelde hiçbir işe yaramayacak yani. Mesela biri böyle yazdığım zaman hemen Efficiency'me bir tane hayvan özü bağışlamış oluyorum, yani vermiş oluyorum. Yani yükseltme komutu upgrade kısacası direkt. Upgrade. Sonra arkadaşlar e, bu botta bir de ne, neyden bahsedecektim. Şimdi bir de botu gönderme kısmı var ava. Arkadaşlar botu ava gönderirken OwO e, Huntbot mesela para miktarı mesela ben de diyor ki kaç para diyor. E, nerede yazıyordu pardon bulamadım. Heh, üç bin yedi yüz on iki Kovonsi karşılığında bana işte bir tane huntbot gidip geliyormuş. E, üç bin ya mesela ben dört bin yazıyorum arkadaşlar ama benden dört K gitmiyor. Benden yani dört K'nın içerisinden alıyor bu üç bin bilmem üç bin yedi yüz on ikiyi. Yani direkt mesela ama üç bin beş yüz yazsaydım hemen alırdı ve hani üç bin yedi yüz on iki kadar değil yani daha az mesela dört yüz altmış dört de dört yüz otuz hayvan getirirdi üç bin beş yüz yazsaydım. Şimdi V H B e, zaten ben de şu an avlanmada olduğu için kusura bakmayın. E, böyle yazdığımız zaman bize bir kod gönderiyor. Gönderdiği kodda da arkadaşlar şey oluyor. E, İngilizce olmayan, hani karışık ve botların algılamaması için çizgili harfler geliyor arkadaşlar. O harflerde dikkatinizi çekmek istediğim sadece bir konu var. I harfi arkadaşlar. I harfini bot kabul etmiyor. Çünkü bot İngilizce dili, yani ana dili İngilizce gibi düşünün botun. I harfi de Türkçe'ye giriyor. O yüzden I görseniz bile i yapacaksınız. Yani şöyle uzun bir şey olursa o kesin i'dir. Çünkü L'ler hep böyle oluyor anlaşılması için. Hani caps'le yazılıyor, büyük yazılıyor. Sonra J harfleri e, belli. Her şey belli. Sadece I harfine dikkat edin arkadaşlar. Bazen kabul etmeyebilir yani. E, evet arkadaşlar, bu videoda başka değinmek istediğim bir şey kalmadı. E, benim botumun rengi epik. Buna gelmesi için dört yüz elli hayvanın üzerine falan çıkmanız gerekiyor. Esansı vesaireyi yükseltmeniz gerekiyor. İlk başta büyük ihtimalle botunuz bronz olacaktır. Evet arkadaşlar, bunun gibi başka videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha başka sorularınız olursa yorumlarda belirtin.